İstiridye mantarı nasıl pişirilir? Sizlerle bugün onu paylaşıyorum sevgili izleyicilerim. Herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, bugün kızımın mutfağındayım. Kızımın mutfağından burada yarım kilo kızım istiridye mantarı almış. Marketten almış tabii ki, şeyden toplama değil. Bazı arkadaşlar ormandan çok çok topluyor ya. Evet, bugün akşama da birlikte kızımla birlikte bunu kavurmasını yapacağız sevgili kardeşlerim. İstiridye mantarını nasıl kavuruyoruz? Onu sizlerle paylaşmak istedim. Mantarın güzelliğine de bakar mısınız? Tazecik. Şimdi bunu ben birkaç su iyice yıkayacağım. Yıkadıktan sonra süzgece alıp suyunu süzdürdükten sonra doğrayacağım. Sizlerle de aralıklarla onu paylaşmak istedim değerli kardeşlerim. Sesimden dolayı yine özür dilerim. 15 günden beri bir türlü atlatamadım gribi, boğaz ağrısını. Ama tabii ki videoda çekmek zorundayız. Onun için hasta da olsak videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Evet, mantarlarımı bir güzel yıkadım. Zaten temiz, diğer mantarlar gibi kumlu olmuyor. Bunu ben şöyle yapacağız sevgili izleyicilerim. Şöyle bir çömlekte yapacağız. Güveç tenceresi yani. Çömlek dediğim. Şimdi önce güveç kabımızı şöyle ocağımıza aldık ısınsın diye. Isındıktan sonra yağını ekleyeceğiz. Zeytinyağı, tereyağı, sarımsak kullanacağız. Şimdi göz kararı biraz şöyle bir yarım çay bardağından daha eksik zeytinyağı ekliyoruz. Bu yağ çok koyun bana. Tereyağı. Tereyağını çok dedim de kızım yapacak sevgili izleyicilerim. Ben hiç pişirmedim bu tür mantarı. Diğer mantarları pişiriyorum ama bu mantarı hiç pişirmedim de yemedim de, ilk defa kızımda yiyeceğim, bakalım tadına. Şimdi kızım doğramaya başladı sevgili izleyicilerim. Şu sert yerleri alınıyormuş. Ben yapıyorum derken kızımla birlikte yapıyoruz yani. Bu baş kısımları atılıyormuş. Yağımız ısındı. Şimdi sarımsaklarını ekliyoruz.
Mantarları şöyle iri iri sade bölüyoruz. Diğer mantarlar gibi küçük küçük doğranmayan bir mantar cinsi. Bu şekilde yapılıyormuş yemeğe yani. Kavurması diyelim, yemek dedim. Şimdi sarımsaklarımız da hafif kızardıktan sonra mantarlarını ekliyoruz. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Benim kızım bu şekilde yapıyor. Herkes istediği şekilde tabii ki doğrayabilir, yapabilir. Güzel güzel kokular gelmeye başladı ama. Evet, güvecimiz nazar oldu galiba arkadaşlar, çatladı. Gördüğünüz gibi yağlar aktı bütün ocağımıza. Şimdi başka bir tencereye alacağız. Güveç veya tencere türü bir şeyler alacağız. Mantarın yanında et suyuna safranlı bulgur pilavı da pişiriyorum sevgili arkadaşlarım. Pilavı ben pişiriyorum. Mantar kızımdan, pilav benden. Pilavımızın şöyle sizlere gösterelim. Safranlı, şehriyeli et suyuna pilavımız. Evet sevgili arkadaşlarım, başka tencereye aldık mantarlarımızı. Tereyağı da koyacağız ama tereyağını önceden koyarsak tereyağı çabuk yandığı için hafif tadında bir acımızlık oluyor. Onun için tereyağını sonradan ekleyeceğiz. Burada da tereyağımız var. Olmadı, dediğim gibi galiba mantar yemeğimize nazar değdi. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Mantarımızı pişmeye bırakıyoruz. Burada da pilavımın altını kapattım. Ocağımın altını dinlenmeye bırakıyorum. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Suyunu saldı iyice. Şimdi bu aşamadan sonra suyunu iyice saldıktan sonra kapağını kapatmıyoruz. Bir de bu mantarların şu çizgili yönleri üst tarafta olacakmış sevgili arkadaşlar.
Az sonra biraz tereyağını ekleyeceğim. Pilavım gayet güzel oldu sevgili arkadaşlarım. Tane tane bakar mısınız? Biz bunu firikle de yaparız. Antep yöresine ait firik pilavı. Böyle tel şehriye ile, arpa şehriye değil, tel şehriye ile karabiber, et suyuna bu pilav harika oluyor safranla. Ben firik kullanmadım. Bu sefer sade bulgurla yaptım. Aynı işlemi, aynı malzemeleri kullandım ama firik kullanmadım. Harika bir pilav oldu sevgili izleyiciler. Şimdi saldığı suyunu yavaş yavaş çekiyor ocağımın ateşini. Şimdi saldığı suyunu yavaş yavaş çekiyor. Biraz tereyağından ekliyorum. Karıştırmadan sadece yerinden oynatıyorum şöyle. Göz kararı biraz tuz ekliyorum. Sarımsakları da. Şimdi burada bir tatlı kaşığı kadar acı biber, bir tatlı kaşığı kadar da tatlı toz biber ekliyoruz. Az sonra ocağımın altını kapatacağım sevgili izleyicilerim. Şöyle son bir kez suyunu çekip çekmediğini iyice kontrol ediyorum. Evet, şöyle suyunu çekmiş iyice. Bunu tek porsiyonluk güveçlerde de yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım. Birer porsiyonluk güveçler var ya, onlarda da yapabilirsiniz. Bizim çok olduğu için bu şekilde yaptık. Ocağımın altını kapatıyorum. Az sonra görüşelim. Soğuduktan sonra şey yapayım ben. Kapak resmi alayım şöyle bir. Hazırlayayım masayı. Yemiyor mu? Ha. Şimdi şöyle sunum tabağıma alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyunu gayet güzel çekti sevgili izleyicilerim. Oh, mis gibi oldu.
Şöyle bir tane daha alalım. Bol tereyağlı, sarımsaklı, biberli istiridye mantarı. <laughs> Şöyle mantarımızı sunum tabağına da aldım sevgili izleyicilerim. Bugün de sizlerle istiridye mantarı nasıl yapılır, kızımla birlikte onu paylaştım. Onun kavurmasını yaptık sevgili arkadaşlarım. Umarım videolarımı izler, beğenir, yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.